Arkadaşlar, bugün sizlerle kanal tanıtımlarının birinci bölümüyle karşınızdayım. İkinci yok, bir dedim ben, değil mi? İkinci bölüm olsun arkadaşlar. İkinci bölümle karşınızdayım. Bugünkü tanıtacağım kanalın ismi Hamit PvP arkadaşlar. Güzel bir kanal. Yani ne desem, güzel güzel tanıtım videoları. Ne desem, kanal tanıtımları, bir introcu değil yani, sadece kanal tanıtıyor. Canlı yayını bitti galiba. Bilgisayar oyunları ile ilgili Fayda tanıtımları, ne desem, Hunger Games videoları, ünlü iki tane şey, zaten abonesi 535. Bu 535 abonesi olması sebebi Minecraft okul zamanı 1 hoca ile kavga. İkincisi Minecraft okul zamanı bölüm 2 müdür hocaymış. Ve üçüncüsü de Minecraft Hunger Games. Evet. Bunlar Hamit PvP'yi ünlü yapan videolar arkadaşlar. Benim sevdiğim bir kanal. Abone olursanız sevinirim. Ben de Hunger Games oynamak istiyorum ama yani nedense olmuyor. Serverlar açılmıyor. Böyle filmler çekiyor arkadaşlar. Bilgisayar oyunları dediğim işte 4 tane kanalı var arkadaşlar. Hemen kanallarına bakalım. 4 tane kanalı vardı onun. Hakkında diyelim. Evet arkadaşlar, katıldığı tarih 18 Temmuz 2014 tarihinde. Google Artı'da katılmış. 537 mi? Ana sayfaya gir. Abi efsane ya. 535'ten hemen 537 aboneye dönüşmüş. Tam neyse bunu bilmiyorum ama aman neyse, oynatma listelerinde galiba hiç oynatma listesi yok. Ama güzel bir kanal. Benim izlediğim. Animasyonlu introcu arıyor. Animasyonlu introcular bu videoyu izliyorsa Hamit PvP'ye intro gönderip şu animasyonlu introcu arıyorum videosuna tıklayıp aşağıdaki linkten sana intro yapabilirim diyebilir. Onun kanalına abone olursanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.